Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Milli Eğitim Bakanlığı'nı ziyaret etti ve Bakan Nazım Çavuşoğlu ve bakanlık yetkilileriyle görüştü. Tatar, Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'nun Mağusa Türk Maarif Koleji voleybol takımı öğretmen ve velilerinin bulunduğu Adıyaman'daki otelin enkazında yapılan çalışmaları bizzat takip ettiğini ifade ederek Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı personeline arama kurtarma ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı ekiplerine önderlik ettiği için kendisine teşekkür etti. Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu da Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinin ilk saatlerinden itibaren her türlü katkıyı koyan Cumhurbaşkanı Tatar'a teşekkür etti. Acımız büyük dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden deprem bölgesine gönderilmek üzere bin prefabrik ev üretimine başlandı. Bu kapsamda Dayanışma Platformu'nun deprem bölgelerine yaşam alanları kurulmasına yönelik açıkladığı proje fiilen uygulanmaya başlandı. Konteyner evlerin üretimi devam ederken Başbakan Ünal Üstel çalışmaları yerinde inceledi.
Evsiz kalan vatandaşlarımızın daha çok bu soğuk kış mevsiminde dışarıda kalmamaları adına bizim burada Kıbrıs Türk Dayanışma Platformu'yla ve hükümetimiz arasında bir dayanışma yapılıyor.
Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı İskele Bölge Müdürü Cemal Betmezoğlu ile Lefkoşa Bölge Müdürü Mustafa Duyar, Adıyaman'daki arama kurtarma faaliyetleri hakkında basın toplantısı düzenledi. Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'nın afetlere yönelik eylem planı olduğunu, Adıyaman'ın Gölcük, Pakistan ve Kırgızistan'dan sonra görev yaptıkları dördüncü deprem bölgesi olduğunu kaydeden Betmezoğlu, İsias Otel enkazında kırk kişilik ekip, sekiz araç ve tüm arama kurtarma kabiliyetleriyle görev yaptıklarını vurguladı. Betmezoğlu, İsias Otel'den ve yanındaki enkazdan yedi kişiyi sağ kurtardıklarını söyledi. Adıyaman'a ulaşan ilk ekip bizdik dedi. Görevimizi tam olarak yerine getirdik demeye dilim varmıyor diyen Betmezoğlu, herkesin dileğinin kafileye sağ ulaşması olduğunu belirtti. Bir soru üzerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden iki yetkili grubun enkazdan numune almak için bölgeye gittiğini, onlara yardımcı olduklarını belirten Cemal Betmezoğlu şöyle dedi. Ben mühendis değilim ama binada hiç kiriş, yani yatay taşıyıcı görmedim. Plakalar birbirine yapıştı ve içlerinde yaşam boşluğu kalmadı. Anıl Zeybek'in olduğu yerde mucizevi bir boşluk vardı. Asansör bölümüne yakın olduğunu düşünüyorum. Binada bundan başka yaşam boşluğu bulamadık. sekiz katlı binanın bodrumu da olduğunu belirten Betmezoğlu, bodrum bölgesinin köşelerinde de bir nebze boşluk kaldı. Buraları da çok aradık. Son bulduğumuz kardeşimiz de böyle bir boşluktaydı. Maalesef hayata tutunamadı dedi.
Şöyle söyleyeyim, Adıyaman'a ulaşan ilk ekibiz.
Başbakan Üstel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinde online eğitime geçileceği yönündeki haberlere ilişkin açıklama yaptı. Son günlerde deprem felaketi nedeniyle ülkede bulunan üniversitelerin online eğitime geçeceği yönünde medyada bir takım haberlerin yer aldığını, fakat hükümetin gündeminde üniversiteleri online eğitime geçirmek gibi bir konunun olmadığını belirten Üstel, hükümetimiz deprem bölgelerinde yaşayan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinde öğrenim gören öğrencilerimizin yaşadığı sıkıntıların hafifletilmesine yönelik Milli Eğitim Bakanlığımızı üniversitelerle gerekli istişareleri yapmak üzere yetkilendirmiştir, dedi. Ticaret Odası açıklama yaptı. Hükümet tarafından on dört Şubat tarihinde yayımlanan yasa gücünde kararname ile maaşlarda artan oranlarda kesinti yapılarak çeşitli alanlardan toplanan vergilerin artırılması kararı eleştirildi. Açıklamada deprem acısının istismar edilerek muhtemel bütçe açıklarının kapatılması operasyonu olarak nitelendirilen kararnamenin taraflarından kabul edilmesi veya görmezden gelinmesinin mümkün olmadığı vurgulandı. Deprem haberi geldiği andan itibaren deprem yaralarının sarılması için mücadeleye başlayan Kıbrıs Türk Ticaret Odası'nın mücadelesine kararlı bir şekilde devam ettiğine işaret edildi. Ticaret Odası'nın söz konusu kararnamenin yürürlüğe girmemesi için de üzerine düşeni yapacağı belirtildi. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği acıların paylaştıkça azalacağına vurgu yaparak birliğin attığı adımları ve oluşturulan ekiplerin durum hakkında bilgi verdi. Birlik tarafından yapılan açıklamada yapılması gerekenlerle ilgili öneriler de yer aldı. Psikososyal yardım için sivil toplum örgütleri ve ülkedeki bütün uzmanların desteğiyle Tabipler Birliği çatısı altında kurulan ağın amacına tam ulaşması için bakanlıkların işbirliğine açık olması gerektiği belirtildi. Birlik açıklamasında ayrıca kabul edilecek depremzedelerin ek mağduriyetler yaşamasının önüne geçilmeli dedi. Ülkemize ulaşan depremzedelerin sağlık kontrollerinin yapılması için ülkeye giriş noktalarında ilk muayene istasyonlarının oluşturulması gerektiği belirtildi. Afet bölgesinde oluşabilecek salgın hastalıklara karşı önlemlerin alınması, eksik ilaç ve tıbbi yardım desteğinin hemen sağlanması gerektiği bildirildi. Belirlenecek ihtiyaçların sistematik bir şekilde yönetilmesi sivil toplum örgütleriyle işbirliği içinde yapılabilir ifadesi kullanıldı. Demokrat Parti'nin eski genel başkanı Serdar Denktaş, devletin maaşlardan yapacağı deprem kesintisine tepki gösterdi. Kişinin rızası olmadan maaş kesintisi yapmak, zimmete para geçirmekle eşdeğerdir dedi. Denktaş, bu kararın geri çekilip maaşlı kesimden gönüllülük esasına dayalı katkı talebinde bulunulması halinde çok daha yüksek bir rakama ulaşılacağından emin olduğunu açıkladı.
C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman, deprem felaketi nedeniyle Kıbrıs'ın güneyinde bayrakların yarıya indirildiğine, Yunanistan'ın ilk günden itibaren yardıma koştuğuna ve daha birçok ülkenin katkılarına işaret etti. Biz birlikte acı içindeki insanlığız dedi. Erhürman'ın paylaşımı şöyle. Güney Kıbrıs'ta bayrakların yarıya indirilmesi, deprem bölgelerine yardım kararı, Yunanistan'ın depremin ilk günlerinden itibaren yardıma koşması, Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın deprem bölgesini ziyareti ve daha pek çok ülkenin katkıları. Teşekkür ederiz. Biz birlikte acı içindeki insanlığız. Depremler için ortak yayınla ekranlarda ve radyolarda başlatılan Türkiye Tek Yürek Yardım Kampanyası'nda yüz on beş virgül bir milyarlık rakama ulaşıldı. dokuz milyon adedi aşkın S M S gönderildi. Ortak yayın yedi saat sürdü. Programın moderatörlüğünü Nihat Hatipoğlu, Pelin Çift, Deniz Bayramoğlu, Nazlı Çelik, Acun Ilıcalı, Didem Arslan Yılmaz, Çağla Şikel ve Tümer Doğru üstlendi. Ünlü dizi ve program yüzleri programa katkı koydu. Ortak yayına telefonla katılan Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, devletin tüm kurumları, personeli ve ekipmanıyla milletin de yediden yetmişe tüm fertlerinin seferberliğiyle depremzedelerin yanında yer almak için anında harekete geçtiğini, çetin kış şartlarıyla şiddetli yıkımın yol açtığı alanın büyüklüğüne rağmen fevkalade bir mücadele başlatıldığını, arama kurtarma ve yardım çalışmalarının sürdüğünü söyledi.
Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Amacımız bir yıl içinde yıkılan her binanın yerine insanımızın güvenle, huzurla oturabileceği konutları teslim etmeye başlamaktır. İnşallah el birliğiyle bu imtihanın da üstesinden geleceğiz.
Ortak yayına telefonla katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kampanyalarda bin konteyner konut için bağış toplandığını vurguladı. Herkese geçmiş olsun diledi.
Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı, Cumhurbaşkanı arıyor. Sağ olsun o hatta.
Bizim e, Kıbrıs Türk Dayanışma Platformu oluşmuş. Bin konteyner konut İskenderun bölgesine yapılması için burada bağışlar toplanmaktadır. Bu akşam bu vesileyle sizlere bağlandım. Bir kez daha tüm Türk halkına geçmiş olsun diyorum. Ben bu akşam kendi adıma üç aylık maaşımı bağışlıyorum. E, ve bir kez daha bu güzel e, bağış e, etkinliği için hepinizi tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma, güzel bir etkinlik. E, yüreğimiz e, Türkiye iledir, yüreğimiz milletimizdedir. İnşallah bu yaraları hep birlikte aşacağız.
Çünkü biz güçlü bir milletiz ve Kıbrıs'ta her zaman olduğu gibi biz Türkiye'nin kopmaz bir parçasıyız. Bir kez daha geçmiş olsun diyorum. Türk milletine geçmiş olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de ortak yayına gönderdiği mesajda Türkiye en fazla sayıda mülteciye ev sahipliği yapan ülke, Suriyeli komşularına benzersiz bir cömertlik örneği sergiledi. Şimdi tüm dünyayı size destek olmaya çağırıyorum dedi. Cezaevinde meydana gelen cinsel tecavüz, vahim zarar, şiddet tehdidi, ciddi darp ve darp suçlarından tutuklanan zanlılar mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede yeminle şehadet veren polis memuru Ozan Kuşak, zanlıların cinsel tecavüz, vahim zarar, şiddet tehdidi, ciddi darp suçlarından mahkemede olduklarını belirtti. Polis on Şubat tarihinde yirmi iki yirmi dört saatleri arasında merkezi cezaevinde tutuklu bulunan zanlıların koğuştaki bir hükümsüz tutukluyu ciddi şekilde darp ettikten sonra cinsel tecavüzde de bulunduklarını belirtti. Zanlıların kıyafetlerinin emare olarak alındığını, on beş Şubat tarihinde zanlılardan kan örneklerinin D N A testine yollanmak üzere alındığını belirten polis, cezaevine gönderilmelerini talep etti. Huzurunda verilen şehadeti değerlendiren yargıç, zanlıların üç ayı aşmamak üzere cezaevinde hükümsüz tutuklu kalmasına emir verdi. Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul, Girne Bölge Muhtarlarıyla istişare toplantısı yaptı. Türkiye'de yaşanan büyük deprem felaketi ve felaketin ardından Girne bölgesine mecburi göç yaşayan depremzedelere yapılacak yardım konularının masaya yatırıldığı toplantıda muhtarlarla birlikte nasıl bir yol izleneceği konusu ele alındı. İlk etapta yapılacak yardımlar konusunda organizasyon oluşturulması ve ileriki günlerde yapılacak bir diğer toplantı için gerekli verilerin değerlendirilmesi konusunda mutabakata varıldı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve yeni seçilen Rum lider Nikos Christodoulides yirmi üç Şubat Perşembe günü gayri resmi görüşme yapacak. T A K muhabirinin Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından aldığı bilgiye göre birebir ve gayri resmi formatta B M Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Colin Stewart'ın ara bölgedeki resmi ikametgahında yapılacak görüşme saat on birde başlayacak. C T P Dış İlişkiler Sekreteryası'ndan oluşan bir heyet Avrupa Birliği Destek Ofisi'ni ziyaret etti. A B Destek Ofisi Müdürü ve Avrupa Birliği Destek Ofisi takım lideri altı Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinde hayatını kaybedenler için Avrupa Birliği'nin göndermiş olduğu taziye mesajlarını Kıbrıs Türk toplumuna iletti. Heyet, Avrupa Birliği ülkeleri tarafından deprem bölgelerine yapılan yardımlardan dolayı teşekkür etti. C T P heyeti görüşmede Lefke Belediyesi'nin geliştirdiği Avrupa Birliği Mali Yardım Tüzüğü çerçevesinde destek verilen projeleri ele aldı. Bunun yanı sıra C T P olarak Meclis Avrupa Birliği Uyum Komitesi ile ilgili yasaların uyumlaştırılması sürecine konan katkılar Avrupa Birliği yetkilileriyle görüşüldü. C T P Dış İlişkiler Sekreteriyası'nın Avrupa Birliği kurulları nezdinde yürüttüğü lobi çalışmaları ve Lefkoşa'daki ara bölgede ihale aşamasına gelen depolama sistemli güneş enerjisi santrali ile ilgili istişarelerde bulunuldu. Haravgi ve diğer gazeteler Rum lider Hristodulidis'in yeni Bakanlar Kurulu için seçimlerde kendisini destekleyen partilerden isim listesi istemesinin ardından D İ S İ Başkanı Neofitou ve AKEL Genel Sekreteri Stefano ile bir araya geldiğini yazdı. Hristodulidis'le yapılan görüşmenin ardından açıklama yapan AKEL Genel Sekreteri Stefano, partisinin hükümet oluşumunda yer almayacağını, muhalefette kalmaya devam edeceğini açıkladı. Hristodulidis ise geniş tabanlı bir hükümet oluşumu için yürüttüğü çabalar hakkında Stefano'ya bilgi verdiğini belirtti. AKEL ve muhalefet partilerinin görüşlerine saygı duyduğunu vurguladı. Alithia gazetesinin haberine göre Hristodulidis ve Neofitou görüşmede ortak yaklaşımlar olması nedeniyle yapıcı ve olumlu bir havada görüşme geçti. DİSİ'nin de hükümette yer almayacağı kesinlik kazandı. Avrupa Birliği'nin Kayıp Şahıslar Komitesi'ne iki virgül altı milyon euro bağışta bulunduğu bildirildi. Komiteden yapılan açıklamada Kayıp Şahıslar Komitesi dokuz Şubat tarihinde teslim aldığı iki virgül altı milyon euroluk mali katkıdan dolayı Avrupa Birliği'ne teşekkürlerini sunar denildi. Açıklamada Kayıp Şahıslar Komitesi'nin bin dokuz yüz seksen bir yılında B M himayesinde Kıbrıs Rum ve Kıbrıs Türk liderler arasında varılan bir anlaşmayla kurulduğu, Kıbrıs'taki kayıp şahısların mezardan çıkarılması, kimliklerinin tespiti ve kalıntıların iadesine ilişkin komisyonun projesinin iki bin altı yılında faaliyete geçtiği ve Avrupa Birliği tarafından ortak finanse edildiği hatırlatıldı.